Merhaba, bugün iletişimde yazılı iletişimle ilgili bilgiler vereceğim size. Özellikle telefon yazışma dilinde mesajlar yazarken kullandığımız dillerde çok fazla değişiklikler olduğunu gözlemliyorum. Önce ikiye ayırmak istiyorum. Sosyal ve özel hayatımızda arzu ettiğimiz gibi yazarız. Karşı taraf da ona cevap verir. Kimse de bu konuya karışamaz. Ama bazen de bu telefonda yazışmaları resmi hayatta kullanıyoruz. Ticari hayatta kullanıyoruz. Burada özellikle özel sektör ve devlet temsilinde yer alan izleyicilerimiz için mesajlaşma kuralları ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Lütfen bu mesajlaşma uygulamalarını da kullanırken kelime kelime yazıp karşı tarafı anlık böyle rahatsız etmeyelim. Kelime kelime İhsan Bey, merhaba, nasılsınız gibi bir cümleyi 7, 5, 4, 7 mesajda ilettiğimiz ve karşı tarafın telefonunu sürekli çaldığı, rahatsızlık verdiğimiz bir durum ortaya çıkıyor. Gene bu telefonda yazışmalarda kısaltmalara dikkat edelim. Neden derseniz MRB yerine bir merhaba yazmak çok zor değil. SLM yerine selam yazmak ya da SÇS yerine seni çok seviyorum yazmak zor değil. Bu yüzden kısaltmalar, özellikle dilimizde olmayan kısaltmaların kullanımına kullanmamaya dikkat etsek çok iyi olabilir. Yazışma kurallarında da gene Türk dilinde yazarken uyguladığımız kuralları, işte ayrı yazılması gereken ekleri, noktalama işaretlerinden sonra büyük harf ve boşluk kullanılması gibi bu detaylara da önem verirsek karşı tarafta resmi yazışmanın algısı hemen değişir. Gene yazışmalarda şimdi telefonumuzdan alıp mesajı hemen yazıyoruz ya, özellikle özel sektörde, ticaret hayatında lütfen aklınıza gece gelen bir şeyi çalışma arkadaşımıza yazmayalım. Tabii öbür gün sabah ivedi bir şekilde yapılması gereken bir konuysa o istisna olur ama gün içinde ya da başka bir zaman yapılacak bir konuyu gece vakti yazarak karşı tarafı rahatsız etmesek çok daha nazik bir davranış olur. Bir de e-posta yazışmalarımız var. E-posta yazışmalarımızda da yine ilk başta ünvanı yazmak, ismi yazmak ve günün selamını vermek. İşte İhsan Bey günaydın, virgülümüzü koyduk, aşağıya geçtik. Giriş, gelişme, sonuç şeklinde e-postamızı yazdık. Sonuna saygılarımla koyduk. Saygılarımlayı koyduk. Virgül koyduk, iki boşluk bıraktık. İsmimizi, soy ismimizi yazdık ya da dijital imzamızı koyduk. Devlet yazışmalarında arz rica konusu var. Örneğin ast Üstüne arz eder, üst astına rica eder. Bu aynı zamanda resmi yazışma kanunumuzdur. Bu konuyu da bilip uygularsak çok iyi olabilir. Özel sektörde arz, rica gibi ağdalı kelimelerden ziyade saygılarımızla bildiririz, saygılarımızla iletiriz. Bu tip yazışma tekniklerini kullanabiliriz. Kime yazıyorsak e-postayı aşağıda da ona hitap ederiz. Örneğin bilgi bölümünde çok fazla insan bilgi bölümüne yazdık ama biz gene de kime yazdığımız bölümde kimin ismi varsa aşağıda da ona hitap ederiz. Bir e-posta yazıyorsunuz ve o kayıtlarda sonsuza kadar kalıyor. Yani dediğim gibi yazışmalarda da imaj ve algıları yönettiğimizi unutmayalım. Gönderdiğimiz bir e-postanın sonsuza kadar kayıtlarda kalacağını unutmayalım ve yazışmalarda da iletişimde algımıza ve imajımıza çok dikkat edelim. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.